Merhaba, ben Saffet Emre Tonguç. Yine yollarda görüyorsunuz beni. Biliyorsunuz ben gezip gördüğüm yerleri sadece görmekle yetinmiyor. Tarihi, mimarisi, kültürünü de araştırıyor ve edindiğim bilgileri size aktarıyorum. İşim ve aynı zamanda hobim bu. En verimli bilgi kaynağım da insanlar. İnsanları tanımak, vizyonlarını öğrenmek. Bugün sizi benim tanışmaktan çok zevk aldığım ve kendi namıma heybemi doldurduğum biriyle tanıştıracağım. Cem Kapancıoğlu ile. Birini gerçekten tanımak istiyorsan onunla seyahat et derler. Biz Cem'i tanımak için birlikte seyahat etmeyeceğiz. Ama Cem'in çocukluğunun, gençliğinin geçtiği mekanlara gideceğiz. Yaptığı işlere biraz daha yakından bakacağız. Yaşamdan keyif almayı bilen bir adam Cem. Çeşme'de, Dubai'de, her nerede olursa olsun kesinlikle denizden uzak duramıyor. İzmir'de doğmuş büyümüş. 250'ye yakın çalışanı ile hayatını Dubai'de kazanan bir mimar. Türkiye ofisini açmış. Biraz da doğduğu büyüdüğü yere minnet borcunu ödemek için deneysel projelere girişmiş. Siz yıllardır Dubai'de yaşıyorsunuz. Orada Burj Khalifa gibi dünyanın en yüksek binasında da, dünyanın en büyük yapay adası olan Palm Jumeirah'da da sınırı olmayan insanlar için binalar inşa ediyorsunuz. Tabii oraya gelmek kolay değil. Eminim ki uzun bir yolculuk oldu. Bugünkü Cem bu vizyona nasıl ulaştı?
Vizyonu olan insanlarla çalışarak, vizyonu olan müşterilerle oldu bu. Tabii oraya gelmek için de o insanların güvenini kazanacak bir altyapı. İstanbul'a gitmem, Türkiye'nin belki de en iyi mimarlık fakültelerinden biri olan Mimar Sinan Güzel Sanatlar'da mimarlık eğitimi almam. Çok değerli hocalarla, çok değerli insanlarla. Bunun en büyük altyapısı. Şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Türkiye'nin temelleri çok sağlam. O temeller benim dünya insanı olmama ve Dubai'de kendime bir yer edinmeme gerçekten sağladı diyebilirim. Akdeniz'in, bu bölgenin, bu toprakların, Anadolu'nun, insanlığın genel bu kültür ve bilgi birikiminde çok büyük katkısı var. Türk ve Türkiye'den olanlara karşı gerçekten olumlu bir hava var. Bizim hem inşaatta, hem mimarlıkta, hem mobilya sektöründe ataklarımızı, kuvvetimizi herkes hem kabul ediyor hem de buna saygı duyuyorlar.
Eğer benden Cem'in mimari anlayışına dair bir tanımlama yapmamı isterseniz ilk kullanacağım kelime pratiklik olur. Öncelikle ortaya çıkacak binanın işlevine odaklanıyor Cem. Akdeniz mimarisinin o ezbere bildiğimiz özelliklerini işlevleriyle analiz ederek anlamlandırıyor. Biraz da şekilci beğeni anlayışımıza isyan ediyor.
Cem Bey, peki Dubai'ye yolunuz nasıl düştü?
Babam hayatımda çok önemli yeri olan bir insan. Karantinadan çocukluk arkadaşı, aynı zamanda ODTÜ'den de arkadaşı olan Gündüz Eronat. ODTÜ'nün ilk mimarlarındandır.
Çok da tanınmış bir mimar Gündüz Bey.
Onun oradaki serüveninin son senelerinde babam vasıtasıyla okulumu bitirdikten sonra staj için Dubai'ye gittim esasen. Gidiş o gidiş aslında.
Bayrağı devraldınız.
Biraz öyle oldu. Orada gerçekten bana hem bir amcalık, bir hocalık yaptı. Tabii ki ondan önce bir sürü üstadımız oldu ama oranın tabii yapısı farklıydı. Multidisipliner ve international bir, uluslararası bir yapısı var. Orada yarım milyar doların üzerinde bir yatırımın parçası olduk. Orada spalar yaptık, satış binaları yaptık, oteller yaptık, villalar yaptık.
Aslına baktığınızda çok başarılı bir mimarsınız ama bunun finans bölümünü de iyi bilmek gerekiyor ki güzel bir kombinasyon olsun işte.
Kesinlikle. Yani bu başarılı bir projenin en büyük belki girdisi onun ekonomik yapısını önceden doğru planlamaktan geçiyor. Bu özellikle Dubai gibi isteklerin sınırsız ama görece kaynakların sınırlı olduğu yerde. Bahsettiğimiz konu hani dünyanın en büyük, en yüksek binasının olduğu yer, dünyanın en büyük insan eliyle yapılmış dolgu yarımadasının olduğu yer, dünyanın en büyük dönme dolabının olduğu yer. Hep böyle enleri konuşuyoruz ve çok da ufak bir yer. Oranın ekonomik yapısının yatırıma çok elverişli olması, Londra ile Singapur arasında İngilizce konuşarak şeffaf bir şekilde yatırım yapabileceğiniz yegane yer olması. Biz orada çok şey öğrendik gerçekten. Özellikle farklı uluslardan farklı kişilerle nasıl çalışılır, onlarla neler yapılır.
Çok büyük bir meydan okuma görüyorum sizin işte. Çünkü dünyanın en yüksek binasında 150. katta, Türkiye'de 150 katlı bina bile yokken siz gayet rahat orada işte bir mimari proje gerçekleştiriyorsunuz ya da dünyanın en büyük yapay adasında villalar yapıyorsunuz. Bunun zorlukları neler?
25 yaşından beri orada olduğum için bana biraz artık doğal geliyor. Zorluğunu şöyle söyleyebilirim. Bir kere oranın kurallarını iyi bilmeniz gerek. Kurallar çok önemli. Bizim müşterilerimiz öyle azla yetinen insan değiller. O yüzden onları başından sonuna kadar yönetebilecek kabiliyetli olmanız lazım. Bunun için de ben kendimi şirketin yöneticisi, lideri, sahibi olarak en fazla kendime yatırım yapıyorum her anlamda. Bu şu demek, ben yaptığım her şeyi dünya ölçeğinde değerlendirmeye çalışıyorum. Mesela biz sizin söylediğiniz gibi bir Palm Jumeirah'da bir villa yaparken Amerika'ya da gidiyoruz, Londra'ya da gidiyoruz, Avrupa'ya bakıyoruz, Doğu'ya bakıyoruz, bu Hong Kong'a bakıyoruz, Singapur'a bakıyoruz. Acaba kaçırdığımız bir teknoloji var mı? Kaçırdığımız bir malzeme var mı? Kaçırdığımız bir sistem, bir anlayış var mı diye.
Cem'i bulmuşken Dubai'deki yaşamı, lüksü, lüksün sınırını sormadan edemezdim tabii. Mimari konuya geleceğiz dediğim gibi. Yaşam anlayışı olarak çok önemli bir farktan bahsetti Cem. Hiçliğin ortasındaki lüks. Aslında bu benim yaşam felsefemle de çok örtüşüyor. Planımızda olmayan şekilde bizi Germiyan'daki zeytinliğine götürdü. Hiçliğin ortasında minimal bir alanda ihtiyacın olan her şeye ulaşabileceğin ve istemediğin hiçbir şeye ulaşamayacağın ama esasen de ulaşılamayacağın bir yer burası. Cem Bey, ben buraya bayıldım. Ne kadar güzel bir yer ya.
Çok teşekkür ederim. Benim için işte aslında lüks bu. Yani hem doğanın içerisinde ama aynı zamanda modern hayatın getirdiği konfor şartlarını da elimizde tutarak doğanın içerisinde ona zarar vermeden ama ona eklemlenerek yaşamak. Burası aslında bir doğa peyzaj düzenleme işi diyebiliriz. Çünkü içeride evet uyuyorsunuz, bir mutfağı var, tuvaleti var, duş alabiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz, ısınabiliyorsunuz. Ama esas buradaki yaşam dışarıda. Yani dışarıda bir mutfak alanı var, kendi fırını var dışarıda. İşte mangal bölümü var, bir ateşin etrafında oturabileceğiniz bir kısım var. Böyle sizinle şu anda karşılıklı oturduğumuz düz bir seviyede bir masayı koyup üzerinde yazı yazabileceğiniz açık alanları var, gölgelikleri var. Ve en önemlisi zeytinler ve diğer doğal dağ çileği gibi ağaçların korunduğu, ta o Rumlardan gelen o sekilerle beraber o setlenmenin de korunduğu bir doğal yapı var.
Burası gerçekten çok sıra dışı bir yer. Kaç tane zeytin ağacınız var?
Yaklaşık 1000 tane zeytin ağacımız var. 600 senelik hatta 1000 senelik ağaçlar. Onlar burada hep varlardı. Biz geçiciyiz.
Hani bir laf vardır ya, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi diye. Kim bilir bu ölmez ağaçları, yani bu zeytin ağaçları kaç tane mülk sahibi gördü ve görecekler.
Aynen öyle. Yani ben de zaten onun öyle olması için de biraz uğraş verdim. Hiçbir şekilde bunların başka bir ranta çevrilmesini istemiyorum uzun vadede. Çünkü eninde sonunda şu ana kadarki örnekler pek iç açıcı değil ama belki bu şekilde daha güzel şeyler olabileceğini düşünüyorum. Ama gerçekten burada olmak bence lüksün tanımı. Burada biraz üşüdük. Malum doğa şartları. Isınabileceğimiz bir yere gidelim şimdi. Sürpriz.
Keyifle bekliyorum. Aynesi iştir kişinin. Lafa bakılmaz demiş atalarımız. Bakalım Cem bu sefer hangi yaptığı işle şaşırtacak beni? Cem Bey, sürprizler bitmiyordu adeta. Yine çok hoş bir mekandayız. Dubai'de zaten çok başarılı bir mimarken niye Türkiye'ye geldiniz?
Bu sorunun cevabı aslında çok katmanlı Saffet Bey. Birincisi burası benim memleketim. Yani ailemin, arkadaşlarımın olduğu bir yer. Ve kültürünü aldığım bir yer. O yüzden burada da başarılı olmak benim için aslında hep böyle içimde kalan bir şeydi. Burada da bir şeyler yapabilmek. Orta Doğu'da bir petrol Doğal kaynağı var. Türkiye'nin de doğal kaynağı insan. Mimarlık ve benzeri servis sektörü insanla yapılan bir şey. Buradaki o yetenek havuzuna açıkçası anlamak istedik. Hepsi bir araya gelince, doğru şartlar, doğru zaman bir araya gelince Dubai'de öğrendiklerim, o uluslararası yaklaşımı burada nasıl acaba harmanlayabilirim diye düşündüm.
Peki Dubai ofisinde kaç kişi çalışıyor?
Dubai ofisinde totalde 230 kişiyiz yaklaşık. Bunun yaklaşık yarısı mühendis, mimar ve iç mimarlardan oluşuyor. Diğer yarısı da nitelikli usta.
Çok ciddi bir rakam bu tabii ki. Burada hedefleriniz neler Türkiye'de?
Tasarım artı uygulama işler yapmak. Özellikle lüks segmentte villa ve benzeri konut projelerinde böyle bir isteğimiz ve arzumuz var. Kendimiz de bir takım proje geliştirme işlerinde yer almak istiyoruz. Ayrıca dışarıdan da yatırımları buraya çekmek istiyoruz. Ben açıkçası genel olarak geleceği parlak görüyorum. İyi olacağını ümit ediyorum ve o yönde de Türkiye'nin potansiyeli olduğunu düşünüyorum.
Mimar Cem'i tanımak istediğimi söylediğimde önce müşteri Cem'i tanımak ister misin diye sordu. Dediğim gibi farklı bir vizyonu olan bir adam Cem. Bana CK Architecture Interiors kurucusu müşteri Cem olarak Mimar Cem'den istediği Türkiye ofisini anlattı. Ama isterseniz önce biraz dinlenelim. Ne de olsa uzun bir gün oldu. Cem Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. İyi uyudunuz mu?
Vallahi çok keyifle uyudum. Bir de açıkçası nerede olduğumu tam anlamadım. Bir taraftan otele benziyor, bir taraftan villaya benziyor. Aşağıya bakıyorum, burada arkadaşlar çalışıyor, ofis ortamı da var. Neredeyiz tam olarak?
Valla tam da istediğim şeyi söylediniz. Biz burayı yaparken çok fonksiyonlu bir villa olarak tasarladık. İçinde ofis fonksiyonu var, konuk evi fonksiyonu var. Başka sürprizler de var.
O zaman sürprizleri birlikte görelim.
Buyurun.
Dün akşam şömine başında sohbet ettiğimiz, sonra da konakladığımız yer Cem'in müşteri olarak briefini verdiği CK Tasarım Ofisi. Evet, yanlış duymadınız. Burası CK Architecture Interiors'ın tasarım ofisi. Aynı zamanda da konuk evi. Çeşme'ye 10, Alaçatı'ya ise 5 dakika uzaklıkta olan Reisdere'deyiz. Burası sessiz, sakin, kendi halinde bir köy İzmir'de. Ben çok keyifli bir şekilde uyudum. Sabahleyin şu kapıyı açtım. Oradaki hamağa uzandım. Hem kitap okudum hem manzarayı seyrettim. Müthiş bir buluş olmuş bence.
Çok teşekkür ederiz. Burada aslında çok büyük bir villa olmamasına rağmen 3 tane böyle büyük volümümüz var. Volümün bir tanesinde de, bir hacmin bir tanesinde de hem şömine hem manzara hem de kitap okuyabileceğiniz böyle havada asılı bir hamamımız var. O da bir odanın aslında iç balkonu gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda çok güzel bir terasımız var bahçemize bakan, ağaçlara bakan. Bu tarafta da güzel bir banyosu var.
Dolapla banyoyu ve odayı ayırıyoruz.
Dün akşam geldiğimizde tamamen böyle ışıklar içinde gördüğümde binayı ben çok şaşırdım. Nedenine gelince böyle bir ortamda sanki uzaydan indirilmiş bir gemi gibi duruyor sıra dışı mimarisiyle.
Çok teşekkür ederim bunları söylediğiniz için. Gerçekten onur olduk. Benim için önemli şey görsel süreklilik. En ufak odada bile görsel sürekliliğin devamı ama aynı zamanda bazı konfor şartlarının da sağlanması. Çok fonksiyonlu, ileriye dönük olarak başka fonksiyonların da eklenebileceği konfor şartlarını sağladığımızı düşünüyorum. Bunu zaman da gösterecek ama istediğimiz şey buranın aslında sosyal bir kulüp olması. Sadece mimarlık ofisi değil, sadece konuk evi değil, sadece kütüphane değil. Aynı zamanda bu şekilde sosyal organizasyonların da düzenleneceği bir yer olması. Ona göre de altyapısı zaten hazır.
Mekanın farklı bir enerjisi var. Aşağıda yaratıcı bir ekip yeni fikirler çalışırken burada konaklamak, odaklanmak ve öyle çalışmak gerçekten cezbedici. Brüt beton apayrı bir hava katmış bu binaya. Bu binanın özellikleri neler? Yani ne tür malzemeler kullandınız?
Burada aslında 3 tane malzeme var ana malzeme olarak. Brüt beton, ahşap ve cam. Bir de içeride mermer var döşememizde. Bunun her biri doğal malzeme, doğada var olan malzemeler ve az lafla çok şey söylemek istiyor bina aslında.
Ben bu binada en çok neyi sevdim biliyor musunuz? Her taraftan ışık geliyor. Böyle yüksek tavanlar var. Mesela bu pencereler kaç metre?
6 metre yüksekliğinde.
6 metre yüksekliğinde pencereler var. Gerçi önlerindeki panjurlarla istediğiniz zaman ışığa da engel olabiliyorsunuz gölgeye ihtiyacınız olduğunda. Ortaya baktığımda böyle Akdeniz evlerindeki avluları görüyorum. Ama onun da üstünü kapatmışsınız. Oradan da ışık geliyor. Orayı bir çalışma alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani insan kendini böyle ışık seli içinde hissediyor. Hem gündüz hem gece ışığın muhteşem yansımaları var mekanda.
Tam da yapmak istediğimiz şeyi özetlediniz. Biz burayı Akdeniz mimarisinden esinlenerek başlamıştık. Hem ışığın her yerde homojen bir şekilde girebilmesi mekanlara, hem de kullanım açısından orta tarafta fonksiyon olarak da çok rahat kullanımlı bir mekan oluşması için gerçekten güzel bir şey oldu.
Design House, tasarım evi adı adeta duvarlara işlemiş. Üstelik henüz tasarım aşamasındayken içine işlemiş diyebilirim. Burada mesela brüt beton kullanmışsınız. Karşıda ise ahşap var. Sebebi ne? Böyle bir kontrast yaratmak mı?
Onun içerisinde bu estetik kaygılar da var ama burada esasen sürdürülebilir bina anlayışının da devamı olarak bu betonu yaparken kullandığımız ahşap kalıbı aynı zamanda içeride bir kaplama malzemesi olarak kullanılıp
İnanmıyorum. Yani buradan çıkan malzemeyi karşı tarafta mı kullandınız?
evet, bunu yaparken de açıkçası çok gururlanıyoruz.
Aa, çok güzel.
Çünkü hem malzeme ziyan olmadı, hem dış duvarımızın ısı katsayısını da azaltmış olduk.
Bu şekilde bina hem daha kolay ısınıyor, hem malzeme sarfiyatı olmuyor, hem de binamız gerçekten sürdürülebilir oluyor ve ahşap çok sıcak bir malzeme biliyorsunuz.
Ya çok enteresan. Günümüzdeki en önemli kavramlardan bir tanesi bu geri dönüşüm, recycling dışında ileri dönüşüm, yani upcycling dedikleri olay. Siz onu yapmışsınız, yani başka bir hayata döndürmüşsünüz onu. Buradan almışsınız, kaplama malzemesi olarak kullanmışsınız. Cem'in Akdeniz mimarisindeki avlu mantığını burada kullandığını görüyoruz. Bir yer altında olmasına rağmen 3 katı birden kapsayan bir blok boşluk. Binaya 5. bir cephe katan ortak bir alan. Cem'i dinlerken bu binayı tasarlarken içinde yaşamaya başladığını anlıyorsunuz. Aslında tasarım evi demek bu binayı tanımlamakta yetersiz kalıyor. Kendi adına söyleyecek çok sözü olan bir bina burası. Peki alt katta neler var Cem Bey?
Alt katta Saffet Bey daha çok teknik odalarımız var. Onun dışında burada çalışacak olan arkadaşlarımıza destek olacak mutfak alanı var ve dinlenme alanları, fotokopi çekme ve print alabileceğimiz mekanlar var.
Şimdi geldik Elvis Mustafa'nın kütüphanesine. Kimdir Elvis Mustafa?
Elvis Mustafa benim babam. Kendisi Elvis Mustafa lakabıyla üniversite yıllarından beri Elvis'e olan hayranlığı, onun şarkılarını söylemesiyle çok meşhurdur. O lakap ona takılıp kalmış o şekilde. Aynı zamanda kitaplara da çok meraklı bir mühendis, inşaat mühendisi, baraj uzmanı. Hem onu onore etmek hem o kitapların bir devamını sağlamak istedik.
Hem tasarım hem konaklama fonksiyonu olan, içinde bir de 5000 kitaplık kütüphane bulunan bir çalışma kampüsü bu. Deneysel bir çalışma adeta. Şimdi hep siz mi sürpriz yapacaksınız bana? Bu sefer de ben size bir sürpriz yaptım. 5001. kitap olsun Kanatlarımda İstanbul. Kitaplarımdan bir tanesini getirdim ve Elvis Mustafa'nın kütüphanesi için imzaladım bu kitabı.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İnşallah yeni kuşaklar İstanbul'la ilgili bir şeyler öğrenmek istediklerinde, buraya geldiklerinde benim kitabıma da bir göz atarlar. Ben aynı zamanda buradaki sürekliliği sevdim. Mesela burada çok güzel bir mermer zemin var. Hop kapıyla devam ediyor.
Evet, söylediğiniz doğru ama burada da aynı zamanda bir farklılaşma da var. Bir kere kapı olduğu için bunun hafif olması gerekiyor. O yüzden incelttiğimiz bir mermer. Aynı zamanda dikkat ederseniz, elinizi koyarsanız buna deri finish de diyorlar. Asitle aynı mermeri daha da farklılaştırdık bitişini. O yüzden çok sevdiğim bir şey benim. Sonuçta burada aynı zamanda müşteri Cem, binanın sahibi olan Cem de var. Sadece mimar Cem yok. Bu çok sevdiğim bir bitiştir mermerde.
Cem'in müşterilerimizin hayallerini gerçekleştirirken ihtiyaçlarını da karşılamak en önemli kriterimiz demesi aslında bana çok şeyi ifade ediyor. Türkiye'ye neler yapabileceğini gösterebilmek için ilk müşterisinin kendisi olması gerçekten daha yani bir fikir.
Çevresiyle iletişim halinde olmayan bir binanın bence uzun yaşaması zaten mümkün değil. Burada pazar kuruluyor. O pazarda pazarcıların, etrafta gezenlerin oturabileceği, sizin şu anda kullandığınız gibi banklar, o pazarcıların kullanabileceği bir takım askı elemanları, aydınlatmalar aynı zamanda ve onun dışında su ve benzeri ihtiyaçlarını karşılamak için de binamıza bazı donatılar ekledik. Bu binanın çevresinde ağaçları da koruyarak etrafından dolaştırdığımız çevre duvarında direkt mekansallaşıyor. Bu bizim için çok önemli, sürdürülebilir mimarimizin bir parçası. Çünkü çevresiyle ilişki kurmayan, etrafıyla bir bağ oluşturmayan bir binanın sürdürülebilir olma şansı yok.
Burada ciddi bir ekip işi var. Siz çok başarılı bir mimarsınız ama iyi bir peyzaj grubuyla çalışmışsınız. Onlar çok güzel bir bahçe yapmışlar. Mesela bahçedeki sanat eserlerine de bayıldım. Bu kimin eseri?
Bu Asaf Erdemli. Benim şans eseri TRT 2'deki bir belgeseli izlerken tanıştığım bir heykeltıraş. Onunla yıldızımızın çok hızlı bir şekilde uyum sağlaması şöyle oldu. O da atık malzemelerde çalışıyor. Binamızdaki atık malzemelerle yaptığı bu heykel.
İnanılmaz bir ileri dönüşüm olmuş bu atık malzemelerden.
Aynen. İleri dönüşüm, sürdürülebilir bir yaklaşım ve gerçekten bence estetik olarak da çok güzel. Arkasında kuramsal bir, sanatsal bir bakış da var. Kadınla erkeği birbiriyle ilişkilerini sorgulayan ve onunla ilgili bir takım sonuçlara varan.
Cem Bey, bu binayı ve bahçeyi gördükten sonra burasıyla ilgili bir hayal kurdum. Bilmiyorum hayallerimiz örtüşüyor mu ama burası aslında çok güzel bir etkinlik mekanı olarak da kullanılabilir. Yani burada düğünler yapılabilir, nişanlar organize edilebilir, şirket toplantıları yapılabilir. Mimarlığa meraklı olanlar gelsinler, bu binayı dolaşsınlar, ilham kaynağı olsun. Bence çok güzel olur. Yaşayan bir yer olsun yani.
Söylediklerinizin hepsine katılıyorum. Burasını aslında biz bir sosyal kulüp gibi düşündük. Bir müze gibi tasarladık. Mesela şu anda bulunduğunuz yerde gece sineması bile uygulanabilir. Arkadaki sağır duvarda mesela bir oturma grubu etrafında, yanında kaktüs bahçesiyle, önünde heykeliyle beraber ışıklandırmasını ona göre yaptık, altyapısını ona göre kurguladık. Ben söyledikleriniz her şeye katılıyorum. Hatta bütün operasyon mantığımız da onun üzerine kurulu zaten.
Ve zaten hemen yakınınızda bir okul var. O okulun öğrencileri keşke buraya gelseler, bu bahçede hem oynasalar hem kitapları okusalar. Ne kadar güzel olur. Yani onların ufuklarını da açacak bir proje bu.
Aynen.
Bu kadar dolu bir işe bir de sürdürülebilir bir bakış açısı katmak gerçekten iddialı. Hatta tanımlamayı yaparken bunun zaten olması gereken olduğu vizyonu Türkiye coğrafyası için adeta bir başkaldırı. Gökdelenlerin almaya cesaret edemediği LEED'in platinum seviyesine toplamda 600 metrekarelik bir yapı ile ulaşmaya kesinlikle şapka çıkartılır. Aslında bu genellikle gökdelenler için yapılır. Yani büyük binalar almaya çalışır bu sertifikayı.
Çok doğru söylediğiniz. Ama biz bu konuda bir örnek teşkil etmek ve liderlik yapmak istiyoruz. Bunu hem müşterilerimize hem de burayı kullanacak olan insanlara anlatıp bir farkındalık yaratmak, insanların bu konuyla ilgili bilgilendirmek istiyoruz. Bunun ne kadar önemli olduğunu. Bu kapsamda bisiklet kullanmaya özendirme, bisikleti rahat bir şekilde buraya getirip rahat bir şekilde park edebilecekleri çok basit bir sistem geliştirdik. Aynı zamanda bisikletle geldikleri zaman duş alabilecekleri mekanlar da var içeride. Bu zaten LEED kapsamında, bütün sürdürülebilirlik sistemi kapsamında ki gerekliliklerden bir tanesi sadece.
Ya Cem Bey, ben çok etkilendim yaptıklarınızdan. Öncelikle insanların kendi doğdukları topraklara geri dönüp o topraklar için bir şey yapmaları beni çok etkiliyor. Ve bu projenin de yeni kuşaklara, sizin gibi mimarlık yapanlara çok büyük bir ilham kaynağı olacağına inanıyorum. O yüzden sizi hem tebrik ediyorum hem de size teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkürler. Siz de buraya geldiniz. O güzel anlatım dilinizle bizim projemizi gerçekten daha değerli kıldınız. Çok teşekkür ederiz.
Benim için büyük bir keyifti.
Sağ olun.
Ben Cem'le tanıştığım için çok memnunum. Bana İzmir, mimari, lüks ve Dubai hakkında konuşurken anlatacak çok güçlü bir hikaye verdi. Ben heybemi çok önemli notlarla doldurdum. Umarım size de düşenler olmuştur. Hoşça kalın.